Bir risk aldı, önemli bir adım atıyor. Konjonktüre de bağlı aslında bu. Şimdi sen bir Ekim dedin ama bu bir Ekim'de başlayan bir süreç değil.
Tabii ki.
Orayı kaçırmamak lazım. yirmi sekiz Mayıs seçim akşamı Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı konuşmayı herkes hatırlasın. Bundan sonra Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İnşallah Türkiye eskisi gibi kalır dedi. Bu konuşma, <laughs> seçim gecesi Devlet Bahçeli'nin yaptığı konuşmayı herkes bir daha, bir daha, bir daha dinlesin. Şimdi hal böyle olunca da ben bunu siyaset üstü bir devlet politikası, konjonktüre ve jeopolitiğe bağlı bir politika olarak görüyorum. İç dinamiklerin daha kuvvetlenmesi adına Sayın Cumhurbaşkanı'nın da defaatle içte kuvvetli olmalıyız. E, o süreçte C H P ile e, işte diyalog sürecinin başlatılması, Sayın Devlet Bahçeli'nin işte senin dediğin bir Ekim'de meclise e, demler, işte bunların hepsi aslında e, seçim gecesi başlayan sürecin e, adımlarıydı.
Tokalar.
Geldiğimiz noktada Sayın Devlet Bahçeli'nin e, ortaya koyduğu tavır aslında şuydu. E, Türkiye'de terörün e, sebebi P K K'dır. Ama P K K'nın bitmemesinin de sebebi tırnak içerisinde sanki Türk milliyetçileriymiş gibi gösteriliyordu. Yani siz varsınız diye biz çözemiyoruz kardeşim, biz muhatap olacağız. Belki adam e, silahları bırakın diyecek. Belki demle işi çözeceğiz. Türk milliyetçileri izin vermiyordu. Şey buydu, jargon buydu. Sayın Devlet Bahçeli de öyle mi kardeşim? Tamam, <clears throat> ben el yükseltiyorum. Gelin hep birlikte oturalım. Kimi muhatap oluyorsanız alın bu işi bitirin noktasına getirdi. Tabii abartılıyorum ki anlaşılayım diye bir e, durum vardır. Sayın Devlet Bahçeli'nin e, Abdullah Öcalan'la, terörist Abdullah Öcalan'la ilgili söylemler, işte meclise gelmesi falan, bunların hepsi tabii e, Türk milletini irite etmiştir. Bu dünyanın her yerinde her milleti irite eder. Yani bunu saklamanın bir anlamı yok. Buradaki bana göre esas sorun şu: zarf ile mazrufun birbirine uydurulamaması. Ne demek istiyorum? Bu süreçten önce AK Parti de biliyorsunuz bir çözüm süreci adı altında terörün bitmesi adına bir risk aldı, bir politika üretti. O süreçte de biz tüm ağır eleştirilere rağmen niyet halistir, yapılan iş doğrudur, ancak şekli yanlıştır dedik. Neydi bu şekil? Bir milletin egemenlik göstergesi olan yargının bu tür işlere kurban verilmemesi gerekir. Çadır mahkemeleri adı altında milli egemenliğin temsili olan yargının çadır ifadesiyle kullanılmaması, Orada bir mobil mahkeme sisteminin güdümlü bir sistemle entegreymiş gibi e, çalıştırılmaması gerekiyor dedik. Varsa bir durum, herkes yasalar çıkarılır, yasa çerçevesinde yapılır dedik. Olmadı. Sürecin geldiği nokta şu oldu. Bozulan kamu düzeni, hendekler, ölen